Bugün Türk futbol tarihinin en sarsıcı, en yürek burkan hikayelerine dalıyoruz. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş gibi dev kulüplerimiz dünya futbolunun en büyük yıldızlarını kadrolarına katmak için gece gündüz çalıştı, teklifler sundu, hayaller kurdu. Ama ne oldu? David Beckham'dan Angel Di Maria'ya, Mesut Özil'den Zlatan İbrahimovic'e kadar bu süperstarlar Türk takımlarını adeta görmezden geldi. Tekliflerini elinin tersiyle itti. Türk futbolu bu yıldızların gözünde bir türlü yeterli olamadı. Gelin bu reddediş hikayelerini yakından bakalım ve Türk futbolunun yaşadığı bu hayal kırıklıklarını birlikte hatırlayalım. Bu videoyu hazırlamak için gerçekten çok fazla emek ve zaman harcadım. Günlerce araştırma yaptım, arşivleri karıştırdım, sayısız video ve yazı inceledim. Eğer bu emeğe bir teşekkür etmek isterseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her yeni abone ve her bir beğeni bu tarz içerikleri sizler için daha sık ve daha kaliteli şekilde üretmemi sağlıyor. 1. David Beckham 2007. Türk futbolu Hollywood'a yenildi. 2007 yılıydı. David Beckham Real Madrid'den ayrılmış, tüm dünyanın gözü onun üzerindeydi. Fenerbahçe ve Beşiktaş bu İngiliz efsaneyi Türkiye'ye getirmek için kapıları zorladı. Teklifler hazırladı. İstanbul'da taraftarlar Beckham'ın karizmasını Türk sahalarında görmenin hayalini kuruyordu. Ama Beckham Türk takımlarını umursamadı bile. Gözünü Hollywood'un ışıltısına dikti ve Los Angeles Galaxy'ye imza attı. Türk futbolu Beckham'ın gözünde bir seçenek bile değildi. O frikikler, o ikonik goller hepsi Türk sahalarından uzak başka bir dünyada kaldı. 2. Angel Di Maria 2023. Türk devleri Arjantinli yıldızın gölgesinde. 2023 yazıydı. Transfer piyasası hareketli, Galatasaray ve Fenerbahçe ise Arjantinli süperstar Angel Di Maria'nın peşindeydi. Türk kulüpleri bu yetenekli kanat oyuncusunu kadrolarına katmak için teklif üstüne teklif sundu. Taraftarlar Di Maria'nın driblinglerini Türk sahalarında izlemenin heyecanını yaşıyordu. Ama ne oldu? Di Maria Türk takımlarını adeta yok saydı. Benfica'ya gitmeyi tercih etti ve Türk futbolunu bir kez daha hayal kırıklığına uğrattı. Türk devleri Di Maria'nın gözünde bir an bile ciddiye alınmadı. 3. Mesut Özil 2013. Fenerbahçe Özil'in gözünde görünmezdi. 2013'tü. Mesut Özil Real Madrid'den ayrılmaya karar vermiş, dünya futbolunun en yaratıcı orta sahalarından biriydi. Fenerbahçe Türk asıllı bu yıldızı eve geri döndürmek için elinden geleni yaptı. Taraftarlar Özil'in sarı lacivert formayla sahaya çıkacağını hayal ediyordu. Ama Özil Fenerbahçe'yi tamamen görmezden geldi. Arsenal'a imza attı ve Türk futbolunu bir kez daha reddetti. Yıllar sonra Fenerbahçe'ye gelse de 2013'te Özil'in gözünde Türk futbolu bir seçenek bile değildi.
4. Edison Cavani 2020. Türk takımları Cavani'nin radarında yoktu. 2020 yazıydı. Edinson Cavani Paris Saint-Germain'den ayrılmış, gol krallığıyla nam salmış bir dünya yıldızıydı. Fenerbahçe ve Galatasaray bu Uruguaylı forveti Türkiye'ye getirmek için teklifler sundu, planlar yaptı. Taraftarlar Cavani'nin gol sevincini Türk sahalarında görmeyi umuyordu. Ama Cavani Türk takımlarını ciddiye bile almadı. Manchester United'a gitmeyi seçti ve Türk futbolunu bir kez daha elleriyle boş bıraktı. Türk kulüpleri Cavani'nin gözünde adeta bir gölgeydi. 5. Didier Drogba 2013. Fenerbahçe'yi hiçe sayıp Galatasaray'ı seçti. 2013'tü. Didier Drogba Şangay Shenhua'da oynarken Türk kulüplerinin radarına girmişti. Fenerbahçe bu Ivorian devi kadrosuna katmak için teklifler hazırladı. Taraftarlar Drogba'nın gücünü Kadıköy'de görmeyi hayal ediyordu. Ama Drogba Fenerbahçe'yi tamamen yok saydı. Bunun yerine ezeli rakip Galatasaray'ı seçti ve sarı kırmızılı formayla efsane oldu. Fenerbahçe Drogba'nın gözünde bir an bile değerli olmadı. Türk futbol bu reddedişle bir kez daha sarsılmıştı. 6. Zlatan İbrahimović 2015. Türk takımları Zlatan'ın gölgesinde kaldı. 2015 yılıydı. Zlatan İbrahimović Paris Saint-Germain'den ayrılma sinyalleri veriyordu. Galatasaray ve Beşiktaş bu İsveçli kralı Türkiye'ye getirmek için harekete geçti. Taraftarlar Zlatan'ın karizmasıyla Türk sahalarını sallayacağını düşünüyordu. Ama Zlatan Türk takımlarını adeta küçümsedi. Benim için daha büyük sahneler var dercesine Manchester United'ı tercih etti. Türk futbolu Zlatan'ın gözünde bir seçenek bile olamadı. O eşsiz goller Türk sahalarından çok uzaklarda atıldı. 7. Robert Lewandowski 2010. Fenerbahçe genç yıldızın gözünde hiç vardı. 2010'du. Robert Lewandowski Lech Poznan'da parlayan genç bir golcüydü. Fenerbahçe bu Polonyalı yeteneği fark etti ve transfer için anlaşma bile yaptı. Taraftarlar Lewandowski'nin Türk sahalarını golleriyle sallayacağını hayal ediyordu. Ama ne oldu? Lewandowski Fenerbahçe elinin tersiyle itti. Borussia Dortmund'u tercih etti ve dünya çapında bir yıldıza dönüştü. Türk futbolu Lewandowski'nin gözünde bir an bile ciddiye alınmadı. O gol makinesi Türk sahalarından çok uzaklarda bir tarih yazdı. Sonuç: Türk futbolu bu dünya yıldızlarının gözünde görünmezdi. İşte Türk futbolunun en acı hikayeleri. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş dünya çapında yıldızları Türkiye'ye getirmek için her şeyi yaptı. Ama David Beckham'dan Zlatan İbrahimovic'e, Angel Di Maria'dan Robert Lewandowski'ye kadar bu süperstarlar Türk takımlarını adeta hiçe saydı. Türk futbolu bu yıldızların gözünde bir türlü yeterli olamadı. Her reddediş Türk futbol severlerin yüreğine bir yara bıraktı. Bu hikayeler Türk futbolunun tutkusunu ve çabasını gösterse de dünya devlerinin gözünde ne kadar uzak olduğumuzu da hatırlatıyor. Sizce bir gün bir dünya yıldızı Türk takımlarını tercih eder mi? Yorumlarda buluşalım.